Çok teşekkürler kıymetli ev sahiplerimize, mülk sahiplerimize bugünün hayırlı ve uğurlu gelmesini diliyorum. Onların aslında hayatlarını sürdürecekleri sağlam ve güvenli konutlarında yaşamlarını sürdürecekleri konutları da inşallah en yakın zamanda bir kahvelerini içeceğimiz şekle büründükleri günü birlikte yaşamak dileğiyle diyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün çok kıymetli il başkanımızla, değerli parti meclis üyesi arkadaşlarımla ve elbette bugünün ev sahibi değerli Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat ve aynı zamanda Sarıyer ve Küçükçekmece Belediye Başkanlarımızla birlikteyiz. Bugün aynı zamanda tabii Büyükşehir Belediye'mizin çok değerli yol arkadaşlarım burada, meclis üyesi arkadaşlarım, Büyükşehir Belediye'mizin yöneticileri, genel sekreterlerimiz, diğer bürokrasinin kıymetli yol arkadaşlarım. Aynı zamanda tabii bir başka ev sahibi var. O da Kiptaş. Ona da bu yolculukta ev sahiplerimiz kadar, mülk sahiplerimiz kadar teşekkür ediyorum. O işbirliğini sağlayan ikili oldular. Hem Kiptaş'a hem genel müdürüne ve bütün çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Tabii onunla birlikte yolculuğu devam ettiren yüklenicimize de başarılar diliyorum. Bu salonda tabii çok özel bir buluşmayı sağladık. Yoğun ilginizden şu hissediliyor. Özellikle hanımefendilerin, annelerin, hatta babaannelerin, anneannelerin gözlerinde o ışıltıyı hissedebiliyorum. Yıllardır umut ettikleri, mülklerinin gerçek anlamda sahibi olmaları ve bir an önce evlerine girip güvenli bir yaşam sürdürebilmelerinin çabasının sonuca erişmesindeki o huzuru hepinizin gözlerinde görüyorum. Tabii şunu söyleyeyim, biz yıllar boyu süren bu ve buna benzer çıkmazları aşarak insanlarımızın çözümü hissettiği, çözümün bulunduğu ortamı gördüğü bir İstanbul var etme duygumuzun bir sonucu bugün yaşadığımız. Tabii günlerce, aylarca, yıllarca heyecan içinde gün saydığınız bu duygu inşallah bugün bahtınıza o dualarla bahtınız açık olsun dediğiniz dualarla hissettiğiniz sonucu bugün size yaşatmak bize nasip oldu. İşte bu mutluluk ve heyecan içerisinde buluşmayı sağladık ama ne yazık ki hepimizin de bildiği üzere yine dün hepimizin evine ulaşan acı haberle sarsıldık ve şehitlerimizi rahmetle anarken hem milletimizin hem silahlı kuvvetlerimizin hem de ailelerimizin başı sağ olsun. Tabii yaralı askerlerimize acil şifalar diliyorum. Bu vatan için evlatlarını şehit veren ailelerimize, başta annelerimize, babalarımıza sabır diliyorum. Onlarla birlikte hepimiz üzüntülüyüz. Şunu söyleyeyim, bu ülkenin pırıl pırıl genç evlatlarını, askerlerimizi şehit vermek elbette hepimizi üzüyor. Derinden üzüyor. Ben başta bir baba olarak üzülüyorum. Hepimizin evlatları bugün eğer yaşamlarını sürdürüyorsa, hayatlarını devam ettiriyorsa o şehitlerimizin bu mücadelesi sayesinde. Ne yazık ki şunu da konuşmak lazım. Yıllardır bu lanet olası terör belasının derdini çekiyoruz ve evlerimize kederler çöküyor. Yöneticiler, bizler hepimiz aslında esas görevi işte vatandaşlarımızın başına gelebilecek bu tür belaları, sıkıntıları def etmektir. Vatandaşlarımızın huzur ve refah içerisinde yaşamalarını sağlamaktır. Bunun için çalışmak zorundayız ve hep birlikte milletimizi zora sokan, sıkıntıya sokan, üzen, başını öne eğen, acı çektiren ne varsa, milletimize bu sıkıntıyı yaşatan ne varsa bunları bertaraf etmeliyiz. Bizlerin en büyük çabası da bu olmalı. Hele hele terör belasına karşı amasız fakatsız doğru çözümlerle ve dileğimiz odur ki tek bir şehit bile vermediğimiz bir Türkiye var etmek. Bu da en kalıcı şekliyle çözümlerin oluşması amacıyla yapılması gereken iş ve işlemler vardır. Başta milli birliğimiz ve beraberliğimizi sağlamak. Hepimizin bu acıyı hissettiğini bilmemiz ve bunu hissetmemiz. Biz bazen acıyı bile bölüyoruz. Şehitlerimizi verdiğimiz anlarda bile bu işi dönem dönem siyasetin bir parçası haline getirme çabalarını yaşıyoruz. Bu bizi iki üç büklüm büklüm ediyor. Yani parçalıyor, inanın bu çok kötü bir şey. Bu milletin hiçbir ferdinin bazı şeylerde duygu farklılığı olamaz. Bu milletin bayrağı, bu milletin vatanı, bu milletin birliği, beraberliği, bütünlüğü, bu cennet vatanı hep birlikte var ettik. Atalarımız, dedelerimiz, ninelerimiz nice mücadelelerle yüzyıllardır vatan edindiğimiz bu toprakta var olabilmek adına hepimizin evinde şehit de var, gazi de var. Hepimizin yuvasında var.
Öyle acılar var ki, Balkanlardan göç edip buraya gelenlerin yaşadığı acılar, trajedileri mi konuşsak? Ya da Kafkaslardan buraya gelip burayı vatan edinirken yollarda yüz binlerce insanın öldüğü, yok edildiği, ne yazık ki katledildiği ortamları mı konuşsak? İşgal altında kalan bu cennet vatanın bir karış toprağını dahi vermemek uğruna bir yuvadan tek bir kişinin kalmadığı kurtuluş mücadelesinden Çanakkale mücadelesine kadar geçmişimizi mi konuşsak? İşte bütün bu birlik beraberlik duygusu böyle bir şey. Ben bir acının yaşandığı anda bu cennet vatanın herhangi bir köşesinde bir vatandaşımızın içine de o acının düştüğünü hissediyorum. Bu yönüyle işbirliği içerisinde acımızı hep birlikte hissettiğimizi hissederek ve bilerek, sorunların üstüne hep birlikte çalışarak ve düzenli bir şekilde giderek eminim ve biliyorum ki terör belasını, terör örgütlerini hep birlikte bu cennet vatanının üzerinden püskürtürüz, uzaklaştırırız ve yok ederiz. Ama önce hep birlikte olabilmeyi, birlikte başarabilmenin o ana karakterini mutlaka sağlayabilmeyi, başarabilmeliyiz. Bu bakımdan bu sabah tabii ki başka bir duyguyla, başka bir coşkuyla huzurunuza çıkmayı temenni ederdim ama yine acı düştü. Bütün bu yaşananlar en başta her şeyimizde canımızı, vatanımızı emanet ettiğimiz silahlı kuvvetlerimize olan güvenimizle birlikte devletimizin bütün yönetim kademelerinin, bizlerin başımızı öne koyup, eğip düşünmemiz gereken ve o silahlı kuvvetlerimizin büyük mücadelesine arka planda nasıl katkı sunmamız gerektiğini de hep birlikte tasarlamamız gerektiğinin altını çizeyim. Türkiye'miz için ne yazık ki terör beka sorunlarından birisidir ve bunu aşmak da bizim elimizdedir. Şunu söyleyeyim, aslında Türkiye'miz adına bir beka sorununun daha çözümü için buradayız. Deprem de bu memleket için bir beka sorunudur. Bakın, daha bir yılını doldurmak üzere olan 6 Şubat depremi on binlerce diye tarifleyebileceğimiz, sayısını söylemekten böyle geri durduğumuz, söylediğimizde içimizi yakan İnsanımızı kaybettiğimiz bir depremi yaşadık ve o insanlar kendilerini huzurlu hissetmek istedikleri yuvalarında gece uyurken hayatlarını kaybettiler. Nice çocuklar, nice kadınlar, gençler, evlatlar, büyükler hep beraber her birini toprağa verdik ve büyük acılarla verdik. Hala acısı o bölgede var. Hala çözüm bekleyen derin sorunlarla milyonlarca insanımız yüzleşmekte. İstanbul'daki deprem meselesi de beka meselesidir. Çünkü aynen Doğu Güneydoğu'da yaşadığımız depremler gibi buradaki deprem de büyük bir tehdit olarak kapıda beklemektedir. Depremin ne zaman olacağı, kaç şiddetinde olacağını düşünmeden ve konuşmadan. Çünkü oraya hiçbir etkimiz yok. Depremin ne zaman olacağını, kaç şiddetinde olacağına hiçbir etkimiz olamıyor. Bu doğanın bir gereği. İstanbul'da da yaklaşık 250 senede bir yüksek şiddette olan bir depremden bahsediyoruz. Ve biz aslında şu anda o devinimin, o dönem ucunda bulunan bir süreçte yaşayan insanlarız İstanbul'da. Dolayısıyla bunu konuşmayalım. Bayılıyoruz bunun televizyonda konuşulmasına. Ne zaman olacak, şiddeti ne olacak? Zannediyoruz çok konuşulunca bir 20 sene, 30 sene daha ileri gidecek veya 40 sene daha ileri gidecek veya şiddeti biraz aşağı düşecek. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren başka konular var. Ve bu konuda çözüm bulmak zorundayız. Nasıl? Milletimizle birlikte. Yani sizlerle aynen böyle bir arada olarak, bir arada konuşarak. Nasıl? Kurumlarımızla, bizler, belediyeler, büyükşehir, ilçe, bakanlık, devletimizin bütün kurumları. Kimler? Tabii ki finans kuruluşlarıyla. Tabii ki yüklenici firmalarla, sektör bileşenleriyle. Yani bu iş bütünlükçü bir hareket istiyor. Niçin beka sorunu biliyor musunuz? İstanbul ve çevresinin bu ülkenin gayri safi milli hasılasının %60'ını ürettiğini unutmayalım. Yani İstanbul aslında belli bölgelere, belli yörelere, bir yerde olan bir depreme ya da bir afete koşar, yetişir, çözüm de bulur. Ama İstanbul'a çözüm bulmak kolay değildir. O bakımdan en az hasarla, en hafif haliyle İnşallah Allah'ımıza dua ediyoruz. Hep birlikte çalışarak başaracağımıza da inanıyoruz. Kimsenin burnunun kanamayacağı şekliyle depremleri atlatabilmenin yolunu çizmeli ve çözümlerini bulmalıyız. Bakın daha yeni Japonya'da 7.6 şiddetinde deprem oluyor ve bir can kaybı veya işte büyük bir trajik görüntü görmüyoruz. Raporunu istedim, hem oradan aldığımız raporlarla hem ulusal, uluslararası kaynaklardan edindiğimiz belgelerle Biz bunu niçin yapmayalım? Niçin yapamayız? Yaparız. İnanın Şili yapmış, Peru yapmış, Arjantin yapmış, biz yapamayacağız. Olmaz. Utanç duymalıyız. Ama ya bu işi elimize, yüzümüze, gözümüze bulaştırmayalım. Birlikte konuşalım, birlikte çözüm bulalım. Hep beraber yapalım. Gerçekten böyle olmalı. Bunun anahtarı burada. 5 yıl önce göreve başladığımızdan bugüne bu yolculukla sürdürüyoruz. Bütün iş ve işlemlerimizi depreme yönelik. Yani bu meseleyi muhatabı kim ise masasına giderek, bakın masamıza çağırarak değil, masasına giderek çözümün nasıl olacağını, nasıl olduğunu anlatarak bir süreç geçirdik. Geçirmeye de ısrarla devam ediyoruz. Bir yandan da işimize baktık. Bu bakımdan işte biz bu kentsel dönüşüm meselesinin de bu söylediğim bütüncül mücadelenin bir parçası. Kentsel dönüşüm her şey değil bakınız. O kadar etkileri var ki çevresel ekosisteme dair etkileri, yani bir deprem olduğu zaman önceden tedbir almamız gereken o kadar çok şey var ki sadece evlerimiz diye düşünüyoruz değil. Yollar, köprüler, viyadükler, altyapı, kanalizasyon, içme suyu, doğalgaz, bütün bunlarla ilgili yatırımlar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Yani 360 derece bir iş bu. Bakınız deprem bölgesinde aylarca, hatta yılına geldi, işte birçok sorun yaşanıyor altyapıda, şurada burada. Bütün bunları çözüme kavuşturmalıyız. Bir yandan yenilerini yaparken depreme dayanıklı, daha dayanıklı hale getirmenin çabasını ortaya koyarken bir yandan geçmişte yapılmış ama bugünün deprem yönetmeliğine ya da depremin etkisine dayanıklı olmayan altyapı, üst yapı, çevre etkileri vesaire gibi ne var ise onlara da çözüm bulma konusunda yoğun bir emek sarf ediyoruz. Bakınız bu şehirde Allah korusun bir deprem olduğunda enkazın büyüklüğü 200-250 milyon metrekübün daha üzerinde bir büyüklükten bahsediliyor. Yani Allah korusun enkazın yani kaldırılmasının bile yükünü düşünün. İşte böyle bir yükü olan yollarının kesintisiz çalışması gerekiyor. İşte metro yatırımının da böylesi bir deprem şehrinde o kadar önemli olduğunun altını çizelim. O bile hem ulaşım hem oralarının bir sığınak, bir sağlık alanı vesaire kullanılması gibi, lojistik alanların yapılması gibi birçok yaptığımız yatırım, yani İstanbul'un neredeyse en batısında kurduğumuz Ahmet İsvan Halk Ekmek Fabrikası, o kocaman yapı aynı zamanda bizim bir lojistik merkezimiz projesi. Ya da ta Tuzla'da yaptığımız ve şu an tam gaz devam ettiğimiz yeni hal binası ve yanındaki o büyük yapımız bir lojistik merkezi olarak İstanbul'un bu sorunlarına çözüm bulacak depremle mücadelenin adımları.
O bakımdan bu beka sorunu dediğimiz ekonomik olarak çok büyük zora sokacak olan bizi bu deprem sürecine dair mücadelemizin gerçekten topyekün verilmesi ve devletimizin, milletimizin asla diz çökmemesi için birlikte hareket etmeli ve çözümler bulmalıyız. Kıymetli hemşehrilerim, biz 2019'dan bu yana inanın bir mesela çok önemli bir adım attık. Bunu lütfen iyi anlayın. 2019'dan bu yana bizim yönetimimizde bir şahsın ya da bir şirketin ya da bir grubun özel çıkarı uğruna bir tek parselde, bir tek yerde özel imar çıkarılmasına müsaade etmedik. Böyle bir teklifi meclise asla getirmedik. Bu önemli bir şey. Niye önemli bir şey biliyor musunuz? O Büyükşehir Belediyesi'nin koridorlarını ben siyaset yaşamım ve belediye başkanlığı dönemlerimden dolayı yaklaşık 15 yıldır bilirim. Burada çok deneyimli meclis üyesi arkadaşlarım, belediye başkanı arkadaşlarım var. Bu tür parsel bazında bir kişinin, bir grubun imar artışı meselesinde oralarda bu işin nasıl takip edildiğini ve adımlar atıldığını bilirim. Biz yapmadık, yaptırmadık, yaptırmayacağız. Bakın bu önemli. Bu niye önemli biliyor musunuz? Ya bu şehre bir bütün bakmazsak bu millet nasıl yaşayacak? Mahalleler nasıl oluşacak? Evler nasıl bir araya gelecek? O evlerin okulları, sağlık ocakları, hastaneleri nasıl tasarlanacak meselesine bir bütün bakmayı başaramazsak bu kadim şehri Fatih Sultan Mehmet'in, Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emaneti İstanbul'a ihanet ederiz. Zaten bizden önce yönetenler çıktı, dediler ki biz İstanbul'a ihanet ettik. Onun için millet İstanbul'a ihanet edeni sevmez. Sevmez. Bu çok net. O bakımdan biz bu tarz yapılaşmalara, imarlaşmalara, kaçak yapılara, işgallere asla göz yummadık, yummayacağız. Kamuya ait alanları, koruma alanları, su havzaları bizim için hassas bölgeler oldu, olmaya devam edecek. Yüzlerce noktasını bu şehrin yeşil alanlara büründürmenin vadileri, kıyıları ve o alanları yaparken de hassas bir biçimde yapmanın özenli çabasını ortaya koyduk. Meydanları, daha geçenlerde işte Beşiktaş Belediye Başkanımızla Rıza Akpolat'la Beşiktaş Meydanı'nı açtık. Ya yıllarca oranın nasıl metruk, nasıl işgal altında olduğunu, yani perperişan bir halde olduğunu gördük ve yaşadık. Şimdi gidin en soğuk akşamda bile İstanbul'da, en havanın iyi olduğu ortamda bile şu kısacık günlerde ben bazen geçerken böyle durup uzaktan bakıyorum. Yüzlerce, binlerce insan bir arada hasbihal ediyorlar, konuşuyorlar. Daha önce Hemen Barbaros Bulvarı'ndan gelen koşarak vapuruna giderdi. Şimdi koşarak vapura gitmiyor. Bir duruyor böyle etrafına bakıyor. İnsanı mutlu eden şeylerdir bunlar. İnsanlar şehirlerin meydanlarında, güzel caddelerinde, yeşil alanlarında, yaşam vadilerinde, Haliç'in kıyılarındaki o güzel peyzaj uygulamalarında mutlu olurlar ve mutlu olarak evlerine gidenler evlerinde de mutlu olurlar. Birbirlerine iyi davranırlar, çocuklarına iyi davranırlar. O moralle başarılı olurlar. Yani şehir mutluluğu, şehrin insanlarına verdiği mutluluk aslında toplumsal ve milletçe mutluluk anlamına gelir. O bakımdan yaptığımız işin önemli olduğunu ifade edelim. Genel müdürümüz söyledi. Karanfilköy hani merkezi bir yerde rantı yüksek, çözümü kolay eleştirisi yapanlar oldu dedi. Size bir örnek sunmak istiyorum. Merkezi noktada ya da değerli noktada diye birbirinden ayırt edemeyeceğiniz birbirine çok yakın iki semtten bahsedelim. Birisi Karanfilköy olsun, birisi de hepinizin yakından bildiği Fikirtepe olsun. Fikirtepe'yi biliyorsunuz değil mi? Fikirtepe'ye ister D100 karayolundan Bostancı tarafından gelirken bakın, ister İstanbul 1. Köprüyü geçip Altunizade'den devirdikten sonra yukarıdan aşağı inerken bakın, ister Harem'den gelirken bakın, göreceğiniz tek şey var. Kocaman bir beton blok duvar. Fikirtepe'nin aslı fikirleşmeden gelir. Orası aslında Osmanlı döneminde aydınlanmanın en çok hissedildiği, konuşulduğu, sohbet edildiği mekanların olduğu yerden gelen bir Fikirtepe. Ne yazık ki ismine de yakışmayacak, İstanbul'a da yakışmayacak, Kadıköy'e de yakışmayacak bir pozisyona evrildi. Niye? Ben meslek yaşamımdan biliyorum. Ta 2000'lerin başlarından itibaren, 2007-2008'den itibaren Fikirtepe tartışması başlatıldı. Ya neler yapılmadı? Neler yapılmadı? Ben biliyorum, uzaktan izledim, kulak misafiri oldum, emlak piyasasından mesleğim gereği yaptığım iş yaşamım gereği duydum. Gizli emsal artışları, gizli pazarlıklar, efendime söyleyeyim bir kısım devletin kurumlarının ama belediyeler üzerinden, yani o zaman Büyükşehir Belediyesi, TOKİ, Emlak Konut, Şehircilik Bakanlığı dönem dönem bu işe alet edildi. Ve kötü bir iş çıktı ortaya. Kötü bir iş. Size bir şey söyleyeyim mi? Evini veren, gecekondusu olan ya da orada tapulu binası olan, evini veren benim gariban vatandaşımın hiçbirisi mutlu değil. Fikirtepe'de hiçbirisi mutlu değil. Ya müteahhit mutlu değil, o da battı. Çoğu. Devlet de mutlu değil, kurumlar da mutlu değil. Kimse mutlu değil biliyor musunuz işin ucunda? Belki bilmediğimiz bir avuç insan mutlu olmuş olabilir. Onu da ben takip edecek değilim. Bu acı durumun yaşanmasının sebepleri var.
Peki Fikirtepe. Gelelim Karanfilköy'e. Yine burası çözüm bulmadı. 50 yıllık geçmişi var neredeyse bu tartışmanın. Ne oldu? Her şeyi şeffaf yaptık. Göreve gelir gelmez arkadaşlarımla her şeyi şeffaf yaptık. Kiminle? Sizlerle. Açık açık konuştuk. Kiminle? Bu işin ilgili kamu kurumlarıyla. Ama bakanlık, ama başka kurumlar, makamlar, ama meclis. O kadar şeffaf yaptık ki. Bazıları şaşırdı. Ya bu kadar şeffaf olmanın arkasında ne var diye. Arkasında bir tek şey var. Vallahi bizim gönlümüzdeki iyi niyet var. Vatandaşımızın kazandığı yerde biz varız. Onların kaybettiği yerde biz yokuz. Ya da bir avuç insanın kazandığı yerde biz yokuz, milletin kazandığı yerde biz varız. Bu kadar net. Özü bu. Bakın, vatandaşa rağmen, bilime ortak akla rağmen iş yapılmaz. Ve biz burada vatandaşın can güvenliğini, çıkarlarını öne koyarak ortak akıldan, teknikten, mühendislikten, mimarlıktan da faydalanarak güzel bir iş çıkarttık. Ve Karanfilköy'de sürecimizi başlattık. Tıkır tıkır işledi. Ve çok güzel işler ortaya çıktı. Göreceksiniz. Yarınlarda, bugünden de koyabilirsiniz. Fikirtepe'yi alın koyun maket olarak sol tarafa. Karanfilköy'ü alın koyun maket olarak sağ tarafa. Bütün İstanbullular seyretsin. İstanbul'un geleceğini kime emanet edeceğini de oradan karar versin. Bu kadar basit. Şunu söyleyeyim. Tabii yüklenicimizle ve bütün paydaşlarıyla yol yürürken iş bitti, toparlandık, her şeyi sağladık. Ama inanın buradan ekstra kaynaklar da ürettik. Yani biraz komşuda pişer, bize de düşer misali oldu ama Rıza Bey, Sarıyer'e de bu işin ucu dokundu ve orada işte başkanımızla açılışını yaptık. Kocaman Atatürk'ün bize emaneti Büyükdere fidanlığını da buradan elde ettiğimiz kaynakla 1 lira harcamadan İstanbul'a hediye ettik. Yine buradan yarattığımız kaynakla adalarda metruk bir halde kaybolmaya doğru herhangi birinin eline geçme ihtimalini de görerek 30-35 bin metrelik bir alanı yine belediyemizin iştiraklerinin girişimiyle belediyemiz bünyesine aldık. Onu da söyleyeyim burada. Yani Orman Bakanlığı isteseydi o yeri bize verebilirdi. Al burayı İstanbul Büyükşehir Belediyesi sen koru, işlet diyebilirdi. Yok, illa ihaleye çıkacağız. Gönlümüz el vermedi. Burayı iştiraklerimiz üzerinden ihalede aldık. İyi de para verdik aldık. Olsun. Arkadaşlarıma dedim ki biz kimiz? Kamu kurumu. Kime para vereceğiz? Kamu kurumuna. Tamam, kamunun malından kamunun malına aktarım yapacağız. Başkasına buranın geçmesine müsaade etmeyin. İhalede ne gerekiyorsa yapın ve alın dedim. Orayı aldık.
O metruk halden kurtarmak için hem de sosyal amaçlı kullanımlara açık adaların en güzel sahilini, en güzel plajını, en güzel otelini orada açtık ve İstanbulluların malı haline getirdik. Orada bu kaynakla yapıldı. Buradan elde ettiğimiz kaynakla yapıldı. Sonuçta biz olmasaydık söyleyeyim, bakın bu kadar övünçle söyleyeyim. 20-25 yıl daha burada uğraşırdınız, onu söyleyeyim. Bakın net. Bütün arkadaşlarıma söyledim. Yapacağınız her işi milletin huzurunda yapın kardeşim. Bizim hiçbir gizli işimiz olamaz. Bazen bana başkanım size çok özel bir şey konuşmak istiyorum. Ya benimle özel neyin olabilir? Söyle yani. Her yerde nerede rastlarsan böyle özel bir anımız yok bizim. Yani kişisel anım ayrı. Yani evim, yuvam. Biri de eğer gelmişse benden kişisel bir hesabı varsa o da ayrı ama onun dışında biz yaşamımızı bu işe vakfettik. Kendimizi İstanbul'la da mühürledik kardeşim. Bu şehre hizmet edeceğiz. Bu milletin evlatlarına hizmet edeceğiz. İnşallah buralar göz bebeği şekliyle devam edecek. Az önce genel müdürümüz plan yapma anlayışının, projeyi yönetme anlayışının bir başka örneğini de hemen birkaç yüz metre yukarıdaki polis okuluyla burası arasındaki farkı da ortaya koyarak izah etti. Çok net böyledir. Sizler benim güzel hemşerilerim, İstanbullu kıymetli vatandaşlarımız bunun ne anlama geldiğini anlarlar. Bakınız bu şehri ortak akla, demokrat bir zihniyete, temsilciye değil, birinden izin alarak hareket edecek kişilere değil, 16 milyon insandan talimat alan, onların arzularını, isteklerini yerine getirene oy verin kardeşim. Bu kadar basit. Başka bir şeye gerek yok. Bu millet temsilciye oy vermez. İstanbul'un koltuğu, İstanbul'un yönetim koltuğu, kumanda koltuğu önemlidir. O koltuğa oturan milletini dinleyecek, tam yol ileri diyecek. Tam yol ileri derken dönüp arkaya acaba o ne der diye korkarak bakıyorsa o İstanbul'un koltuğunda oturamaz. İstanbul'un koltuğu böyle bir koltuk. Onu söyleyeyim. İstanbulluları bu anlamda elbette ki çocuklarının geleceğine sahip çıkacak sürece yol yürümelerini konusunda hassas olacaklarını biliyorum. Karanfilköy gibi sayısız dönüşüm projelerine imza atmayı diliyorum. Sokaklara kadar gireceksiniz kardeşim dedim arkadaşlarıma.
Ve biz girdik, girmeye de devam ediyoruz. Kamu kaynaklarını bizden uzak tutuyorlar. Bazı bankaların bu sürece destek olmalarını hala sağlayabilmiş değiller. Ama biz çözüm üreteceğiz. Ama yüzlerine de vuracağız bunu. Niçin bunu yapmıyorsunuz? Bu millete niçin yardımcı olmuyorsunuz dönüşümleri için diye yüzüne vuracağız. Ama yolumuza da devam edeceğiz. Çözüm bulacağız. Kaynak üreteceğiz. Sektörün bileşenleriyle makul vadelerde vade farksız, fiyatı artmaksızın insanlarımızın cebinden bildikleri parayı ödeyerek iş yaptıracakları sistemler sunacağız. Yapacağız kardeşim. 5 daire mi, 15 mi, 50 mi, 500 mü, 5000 mi yapacağız ve insanlarımızı bir an önce yaşamlarını yitirmeyecekleri, depremden korkmayacakları yuvalarına kavuşturacağız. Bu bizim milli bir meselemizdir, milli bir sorundur. Çözümü için de gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Emeği geçen, biraz uzattım kusura bakmayın. Emeği geçen bütün paydaşlara teşekkür ediyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye'mize, Kiptaş kurumumuza, bütün aşamalarında çok şeffaf bir biçimde bizimle çalışan değerli Beşiktaş Belediye'mize, kıymetli başkanına ve bütün vatandaşlarımıza, buranın mülk sahibi olan sizlere, yüklenici firmamıza başarılar diliyorum. Yolları bahtları açık olsun. Güzel yuvalarında İnşallah bir kahvelerini içmek üzere buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bu tür haberler için lütfen Hep Laf kanalına abone olmanızı ve bu video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.